Merhaba. Evet, muayenehaneden yorgun argın geldik. Hastanemize gittik. Hastalarımızın ziyaretini yaptık, vizitlerini yaptık. Evdeyiz efendim. Faydalı olabileceğini düşündüğüm bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Polikistik over rahatsızlığı olan insanlarda yumurtlama tedavisi ve infertilite tedavisi ilk adımda neler yapabiliyoruz? Şimdi biliyorsunuz polikistik over rahatsızlığı şöyle bir rahatsızlık. Pek çok yumurta var. Ama yumurta, sepette çok yumurta var ama olgun yumurta yok. Yani şuna benziyor. Çok fazla yumurta var ama olgunlaşmıyor. Çok gelişen yumurta var gibi gözüküyor ama yumurtlamaya kadar giden yumurta yok. Bu şöyle bir şey. Düşünün ki bir tek yumurtalığın içerisinde bir tekerleğin kenarları gibi pek çok yumurta sıralanmış. Görünüşte çok yumurta var ama gerçekten yumurtlama bazen düzensiz olabiliyor. Ama unutmamamız lazım ki %30-40 toplumda gözüken biraz polikistik over ve bunların çoğu kendinden gebe kalabiliyor. Aslında hasta pek çocuk tedavisiyle ilgili çoğu bulgu vermeyebiliyor. Eğer hasta kıllanmayla gidiyorsa, adet düzensizliği varsa ve çok düzensiz yumurtlaması varsa, yani adetleri oldukça düzensiz, 2 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir ilaçsız adet görmeyen grup biraz daha tabii tehlikeli oluyor. Bunlar da yumurtlama planlanamıyor. Bazen 3 ayda bir, 6 ayda bir, senede bir yumurtlama olduğu gibi bazen de çok daha nadir olduğu olabiliyor. Ve çocuk tedavisi ve çocuk isteyen bir ailelerde bu kadar düzensiz yumurtlama tabii ki bizim işimizi de çok geciktiriyor. O nedenle yumurtlamasının düzenli olmasını istiyoruz. Polikistik over adet düzensizlikle birlikte anovulasyon, yani yumurtlama olmamasıyla birlikte gelmişse ve bunu tespit etmişsek nasıl tespit edebiliriz? Ultrason takibinde yumurtlama yok. Adetin 21. günü yaptığımız progesteron değerinde progesteron değeri normalde düşükse yumurtlama olmadığı tanısı koymuşsak ondan sonraki adetine biz yumurtlama tedavisine başlayabiliyoruz. Yumurtlama tedavisi adetin 3. günü, 2. 3. veya 5. günde en geç başlanır. Hastamız adet görünce adetin ilk günü bizi arar, ikinci veya 3. güne randevu alır. Biz hastamıza ultrason yaparız. Baseline ultrason dediğimiz ultrasonda herhangi bir kisti yoksa, <coughs> yani daha önceki alan tedavide bir kistik oluşum yoksa hastamıza yumurtlama tedavisi başlıyoruz. Bunlar neler olabilir? İlk tercih Klomen gibi. Klomen gerçekten iyi bir ilaç polikistik overlerde. Bunu deneriz. Bunu ilk önce günde 1 çarpı 1, günde 1 dozla verebildiğimiz gibi 2 çarpı 1, 2 dozla da gidebiliriz. Ve bazen cevap vermeyen hastalarda 3'e ve 4'e çıktığımız durumlarda olabiliyor. Klomen kullanabiliriz hap olarak. Klomene cevap alamazsak Femara dediğimiz aslında anti-estrojen dediği ilaçlar var. Bunlar özellikle meme kanserlerinde kullanılan ilaçlar ama biz yumurtlama tedavisinde de güvenle kullanabiliyoruz. Femara denen haplar kullanabiliriz.
Bunları kullanırken bunlarla cevap alamadığımız durumlarda da GnRH FSH içeren, sadece pure FSH içeren ilaçlar kullanırız. Polikistik overlerde özellikle sadece bu iğnelerle 1 ve 2 yumurta elde etmek ve 3 yumurta elde etmek çok zor. Diyelim ki hastamız geldi, polikistik over, Clomid'e cevap vermedi, Femara'ya cevap vermedi ve iğneye geçmemiz gerekiyor. İşte bu oldukça ustalık ve tecrübe isteyen bir konu. Bunlarda polikistik overlerde tüp bebek yapmak biraz daha kolay çünkü daha fazla yumurta elde edebiliyorsunuz. Sıkıntı yok ama düşünün ki polikistik over bir yumurta sepetine benziyor ya da şöyle daha güzel mısır patlamış, patlamamış mısıra ama patlatacağınız mısıra benziyor. Düşünün, bir kapta mısırınız var, altına ısıyı açtınız. Eğer bu ısı belli bir seviyeye gelince, yani ısı threshold dediğimiz bir seviyeye gelince birden bütün bu mısır patlar. İşte polikistik overde de durum bu. Eğer o iğneleri gereğinden fazla uzun süre veya yüksek dozda verdiğiniz zaman 1, 2, 3 yumurta elde etmek yerine 10-15 yumurta elde edebiliyorsunuz. Halbuki biz yumurtlama tedavisinde ve aşılama tedavisinde en fazla 1, 2, 3 yumurta ayarlamak istiyoruz. O yüzden polikistik overin özellikle iğneyle tedavisi gerçekten ciddi bir şekilde tecrübe gerektiriyor. Uzun süre düşük dozda sabırla devam etmeniz gerekiyor. O yüzden biraz emekli bir iş ama yapıyoruz ve başarımız da oldukça yüksek. Bu tedavide yaparken hastalarımıza mutlaka mioinositol gibi, inofolik gibi bitkisel takviyeler de veriyoruz. Eğer hasta kiloluysa mutlaka kilo vermesini öneriyoruz. Egzersiz programı ve bitkisel beslenmeyi de öneriyoruz. Sadece yumurtlama takibi yaptıktan sonra hastaya düzenli eşi çatlama iğnesinden sonra 18-20 milimlik bir yumurta elde ettik. Çatlama iğnesi verdik. Hastamıza eşiyle planlı birliktelikte önerebileceğimiz gibi aşılama da ekleyebiliriz. Bu daha sonraki konuşmaların konusu olacak. İnşallah isteyen herkese sağlıklı, hayırlı evlatlar versin Allah. Görüşmek üzere efendim.